Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. A101 marketlere bu ay içerisinde gelmesi beklenen aktüel ürünleri hep birlikte hızlı bir şekilde inceleyelim. Arkadaşlar, emeklerimin karşılığı olarak lütfen küçük bir beğeniyi çok görmeyin. Hepiniz beğenileri atmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde başlayalım. Altın kulplu turuncu sunum tabağı 24 santimlik 20 lira. Işıklı avokado cam fanus biblo 20 lira. Desenli 13 parça baharatlık takımı 24 lira. Yaprak modelli cam çerezlik çeşitleri 2 lira. Gold standlı 5 parça desenli kupa seti 25 lira. Kütahya porselenden desenli porselen şekerlik 10 lira. 2 raflı kirli sepetli banyo dolabı 55 lira. Premium 6 çekmeceli dolaplı aynalı şifonyer 90 lira. Arnika'dan dondurma yapma makinesi de olacak. Fiyatı ise 100 lira. Bizi hangi şehirden izliyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin ve ayrıca gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlara mutlaka yazın. Arzum'dan 950 wattlık ekmek kızartma makinesi 170 lira. Bombeli şeffaf 1,5 litrelik cam sürahi 11 lira. Taş ve çiçek desenli 2 parça dijital baskılı banyo paspası 26 lira. Altın dekorlu 5 parça şık banyo seti 25 lira. Altın varak işlemeli lüks ayna 108 cm 84 cm ölçülerinde 79 lira. Manuel mikser doğrayıcı ve hamur porsiyonlayıcı 20 lira. Üçlü vakum kapaklı cam kavanoz seti 25 lira. Tekerlekli çekmeceli mutfak tezgahı 150 lira. JVS'den desenli seramik plakalı saç düzleştirici 50 lira. İki katlı alüminyum kapı önü ayakkabı rafı 22 lira. High Level'dan 19 inç 43 ekran mutfak televizyonu 190 lira. 5 katlı metal ayaklı ahşap kiler mutfak rafı 55 lira. Tek fiyat dekorlu renkli sabun çeşitleri de olacak. Adet fiyatı 5 lira. Tezgah üstü metal organizer raf 13 lira. Karaca Elsa serisinden altılı bardak seti 23 lira. Dekoratif vintage mutfak kasası 15 lira. Dekoratif tekli kırlent çeşitleri 13 lira. Metal iskeletli açılır kolçaklı kanepe 180 lira. 10 santim çapında ışıklı kar küresi 30 lira. Farklı renk seçenekleriyle balkon perdeleri de olacak. 200 cm 250 cm ölçülerinde 55 lira. Güllü desenli çift mekanizmalı stor perde 70 lira.
Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yorumlarda mutlaka belirtin. Bu ürünlerin gelmesi için bunu yapmanız gerekiyor. 8 bölmeli çekmeceli bambu poşet çay saklama organizeri 28 lira. Sepet tabaklı yaldız işlemeli lüks 6 kişilik kahve fincan seti 75 lira. Paslanmaz çelik et sebze parçalayıcı 50 lira. 2 litrelik tombik termos farklı renkleriyle 35 lira. İşlemeli kristal makyaj organizer çeşitleri 13 lira. Kilitli kulplu pasta kek kabı 20 lira. Desenli metal ekmeklik 30 lira. Standlı sosluk takımı 4 parçadan oluşuyor 15 lira. Dyson'dan Big Ball Pro 2 toz torbası süpürge 2000 lira. Aynalı askılı takım makyaj dolabı 130 lira. Etnik lale motifli ikili yağlık sirkelik 12 lira. Uzun süredir bekleyen ürünler arasında Kütahya Porselen'den 51 parça rölyefli yemek takımı 300 lira. Siyah gold üçlü dekoratif top şamdan set 37 lira. Metal standlı cam dekoratif gondol 25 lira. Silikon kapaklı 2 litrelik cam karaf 11 lira. My Home çiçek motifli hasırlı kirli sepeti 40 lira. Standlı musluklu cam su ve limonata sebili 5 litrelik bir ürün, fiyatı ise 33 lira. Üçlü bakır sahan seti fiyatı ise 50 lira. Yazmayanlar için son kez uyarıyorum arkadaşlar. Hemen şimdi yorumlara beğendiğiniz ve gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yazın. Ayrıca bizi hangi şehirden izliyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Dekoratif doğal ahşaptan saat çeşitleri 20 lira. Emsan Kuvars'tan granit 28 santimlik karnıyarık tencere 90 lira. 4 bölmeli kaşıklı akrilik baharatlık takımı 20 lira. Kulplu hasır ekmek sepeti 22 santim çapında iki farklı rengiyle 15 lira. Yine uzun süredir beklenen pratik ürünler arasında yer alıyor. Taşınabilir mini ayakkabı yıkama makinesi 130 lira. Sonifer'den de tam 3000 wattlık kıyma makinesi olacak arkadaşlar. Siyah ve gri rengiyle fiyatı ise 230 lira. Rattan pratik 4 katlı sebze meyve organizeri 20 lira. Emsan Montana'dan 4 litrelik ve 6 litrelik olmak üzere ikili düdüklü tencere seti 230 lira. İki çekmeceli gizli tekerlekli akıllı sehpa 90 lira. Metal ayaklı plastik balkon sandalyesi çeşitleri 20 lira. Portakal dilimi kulplu 500 mililitrelik cam kavanoz 13 lira. Lüks paslanmaz çelik giderli bulaşıklık 25 lira. 3+1 basamaklı merdiven çeşitleri 60 lira. CVS'den 1900 wattlık kavurma sacı 80 lira.
Desenli yuvarlak seramik kase çeşitleri farklı desenleriyle adet fiyatı 5 lira. Kristal top kapaklı tepsili üçlü baharatlık set 28 lira. Meyve modelli lüks mutfak havluları adet fiyatı 4 lira. 2 dolap 3 raflı televizyon ünitesi 85 lira. Paşabahçe'den altılı kristal ayaklı tatlı kasesi 13 lira. Puantiye desenli emaye çaydanlık takımı 1,5 litrelik demli 2 litrelik suluğu var 80 lira. Ahşap dekoratif sehpalı lambader çeşitleri 63 lira. İkili elegant yağlık sirkelik takımı 750 mililitrelik 17 lira. Ev tipi kıyma makinesi manuel çevirme kollu 13 lira. Goldmaster'dan manuel narenciye sıkacı 33 lira. İkramlıklı lüks mavi cam çay takımı 18 parça 6 kişilik 50 lira. Metal tencere ve tava düzenleyici 8 yuvalı raf 18 lira. Dama desenli lüks meyve sunumluk 25 lira. İkili takım çaydanlık seti küçük ve aile boyu olmak üzere set fiyatı 160 lira. Emsan Miras serisinden indüksiyon tabanlı çelik çaydanlık, titanyum kaplı sapları ve tepesi var. Ömür boyu garantili 95 lira. 6 bölmeli düğmeli erzak çeşmesi seti 35 lira. Çok fonksiyonlu hamur ve erişte kesici pratik rulo 10 lira. Dekoratif mini salon komodin 65 lira. 50 cm 100 cm ölçülerinde kanvas tablo çeşitleri 40 lira. Sarkıt taşlı 48 cm 56 cm ölçülerinde taşlı yan sehpa cam yüzeyli 48 lira. Dekoratif taşlı vazolarda olacak 20 lira. Sinbo'dan yatak ve koltuklar için leke çıkarma makinesi ultra buharlı 100 lira. Amber derinden 24 santimlik cam dekoratif obje 14 lira. Evet arkadaşlar, videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri de yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.